Yakamoz Elektronik'ten merhabalar. SEAT Leon aracımıza iç ambiyans uygulaması yapıldı. 64 renk olarak. Aracın yan kapılarına, kapı açma kollarına olarak ön tarafa komple led olarak yapıldı. Kapı açma yerlerine, kapı yan direklerine ve ön tarafa. 3 yerden kontrol yapılmaktadır. Telefondan, tuştan ve kendi kumandasından 64 rengi ayarlayabilirsiniz. Telefondan uygulama kullanımı çok basit. Otomatik olarak Bluetooth açtığınızda eşleşiyor. Komple kapatma ve açma mevcuttur. Işık şiddetini kısıp açabilirsiniz. Renkleri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Kullanımı çok basit. Kablo kesmenize ya da herhangi bir yerden kablo geçirmenize gerek kalmaz. Kapılar arasına kablo geçirilmez. Her kapının ayrı modülü vardır. Ana kontrol modülü vardır. Farlara bağlanmıştır. Farlar açıldığı zaman otomatik olarak yanmaktadır. İyi günler dileriz. Teşekkür ederiz.